Arkadaşlar, bugün İbrahim Kerem'e bir sürpriz hediyemiz var. Ee, sürpriz hediye geldi ama çok merak ediyoruz. Kerem'le beraber şimdi onu açacağız. Ama ne geldi acaba? Çünkü sürpriz geldi ve çok uzaklardan geldi. Kerem'i çok seven bir abisinden hediye gelmiş. Ama merakla onu bekliyoruz. Kerem de merakla bekliyor açmayı, değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi ben Kerem'e sürpriz hediyesini vereceğim. Evet, bak burada sürpriz hediyesi.
Hadi beraber açalım.
Aa, ne kadar güzelmiş anneciğim, gördün mü?
Beraber açalım.
Neymiş acaba? Önce bakalım mı? Aa, kocaman bir araba. Acaba bu araba nasıl? Beraber açalım mı? Yardım edeyim mi sana?
Ben yer açtım zaten.
Açtı. <laughs> Aç bakalım hadi. Aa, çok güzel. İbrahim Kerem rengi de çok güzelmiş değil mi anneciğim? Evet, İbrahim Kerem'i çok seven bir abisi göndermiş.
Buradan değil buradan.
Evet. İbrahim Kerem açmaya çalışıyor ama ben ona yardım edeceğim. Dur anneciğim, beraber açalım.
Anne.
Bir bakalım bakalım nasıl kuman...
Annesi.
<laughs> Evet, çok güzelmiş değil mi? Dur, dur sen. Sen dur, ben şuradan açacağım. Dur. Aa, İbrahim Kerem hem de kumandalıymış anneciğim.
Açtım ben de.
Ay çok güzel.
Böyle yaparsan gidiyor.
Ay İbrahim nasıl yapınca gidiyor anneciğim?
Bak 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 bak. Dur sen.
Aa, kumandasını biliyor musun çalıştırmayı?
Ama ama çalıştırmıyor.
Evet. Aferin. İbrahim Kerem çok güzelmiş değil mi? Çalıştır bakalım.
Tamamdır.
İstersen yere koy anneciğim, sehpadan düşebilir. Oo, düştü ya. Yerde gitsin bakalım, getir. Koy bakalım nasıl sürüyorsun, ben çok merak ettim ya. Kullanabiliyorsun. Aferin anneciğime.
Ama başına da.
Sehpanın altına girdi bu arada. O kendi bak, sen var ya kumandasını ileri geri yap anneciğim, o gider. Aferin anneciğime. Bak ileriye doğru yap kumandasını. Aa, çok güzel ya. Sürebiliyor musun İbrahim Kerem? Hadi ileri. Evet. Aa, İbrahim Kerem çok güzel gidiyor.
Yakalıyor.
Ça- çarptı koltuğa ya. Ya koltuğa çarptı. Dur. Bir de geri yap bakalım. Geriye gidebiliyor mu anneciğim?
Gidiyor.
Evet, bu arada İbrahim Kerem çok mutlu oldu. İbrahim Kerem'in evet heyecanı zaten sesinden belli. Çok sevindi değil mi anneciğim?
Yakalıyor.
İbrahim Kerem çok mu sevindin anneciğim? Aferin anneciğime. Gönderen abimize çok teşekkürler ediyoruz.
Benim hayatımı dinlemeye çalışıyor.
Evet, senin arkana gelmeye çalışıyor. Şimdi sen hadi bay bay de, görüşürüz arkadaşlar de. Kumandalı arabanı beraber süreriz sonra.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ama unutmayın.
Aa, çok güzel. Evet, ışıkları da yanıyor anneciğim. Hadi.
Evet bak.